Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta tüm karakterlerin olduğu bir hesabın içerisindeyim. Her şeyimiz max ve şöyle şöhret kısmına geldiğimiz zaman dünya şöhretine geçmemiz için sadece bir kere kredi almamız yeterli. Bundan bir, bir buçuk sene önce uzaylı şöhreti geldiği zaman oyunda efsanevi star hediyesi açarak uzaylı şöhretine ulaşmıştık. Bu sefer de yeni Starr kuvvetleri şöhretine ulaşabilmek için oyuna yeni eklenen ultra efsanevi kaos hediyelerini açarak geçmeye çalışacağız. Videonun sonunda kaç tane açarak geçtiğimi de tabii ki yine sizlere söyleyeceğim. Fakat bu tarzda güncelleme içeriklerini seviyorsanız videonun başına hemen bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese de çok teşekkürler. Bakalım ilk ultra efsanevi kaos hediyemizle başlıyoruz. Tabii ki de bunların hepsini sekizli bir şekilde açacağım arkadaşlar. Ben ilkinden bu arada dünya şöhretini tamamlayacağımızı düşünüyorum. Bakalım doğru mu düşünüyoruz acaba? Şu an her şeyi maxladığımız... Evet, dünya şöhreti iki geliyor abi. Evet, bu kadar yani. İlkinden bu arada dünya şöhreti ikiye geçtik de. Tabii ki bu en basit olan yani arkadaşlar. Daha sonrasında o iş uzaylıya, göktaşına geçtiğimiz zaman baya bir zorlaşacak. Şu anda bir tık daha basit aşamadayız dediğim gibi. Bakalım ikinciden yine direkt level atlayabilecek miyiz acaba? Onu da bir görelim. Her şeyi maxladığımız için haliyle güç puanı ve altın geliyor bu arada. Evet, şu an level atlamış olmam lazım. iki bin kredi daha geldi. Dünya şöhreti ikiden Dünya şöhreti üçe şu anda geçtik ve ay şöhretine gidiyoruz abi. Oyuncu rozetimiz de geldi. Nelerin geldiğini de buradan e, göreceğiz tabii ki. Bakalım sıradakini açalım. Artık ben bir ay şöhretine geçmek istiyorum. Ama bundan bu sefer tek de geçemeyebiliriz arkadaşlar. Başlangıçta tek atmasını attık da dünya şöhretinde yani dört tane gelmesi lazım sanırım, değil mi? iki bin yetecek mi bana? Güç puanı, mücevher, kredi kredi. Hocam ye Oo, bir dakika. Oo, yetti. Yetti, dört tane gel. O zaten bin yetiyormuş ki bize hocam. Yani her türlü geçecekmişiz. Ay şöhreti bire buradan gelmiş olduk. Yeni savaş kartını da bize verdi buradan. Yani hocam ama bir seviye daha atlamayız. Yok, göstermedi bile, atlayamadık arkadaşlar yani hocam. Ama bundan atlarız bu sefer. Ay şöhreti ikiye direkt geçeriz. Az önce dört tane geldi abi. Şu an üç binde olmamız lazım ilk kademenin. Yani iki yüz kredi bile sanırım bana seviye atlamak için yetiyor ki. Gelir ya. Verirsin. bir, iki... İki tane verdi. Tamam, ay şöhreti iki de geliyor abi şu anda. Seviyemizi buradan atladık. Başlangıçta böyle çok güzel gidiyor da sonradan ben birazcık sinir olmaya başlayacağım muhtemelen. Çünkü oralarda o iş bir artacak yani uzaylıda falan yüz elli bin kredi geçmemiz gerekecek. Neyse, şu an tadını çıkaralım. Oraları düşünmek istemiyorum. Oralara oraya geldiğimiz zaman düşünürüz abi. Hemen şöyle bana kredimi ver, bir seviye daha atlayayım. Bir keyiflenelim. Aa, çok az verdin ama. Ama çok az verdin oyun, böyle olmaz. iki bin sekiz yüz bayağı beyaz. Neyse geçelim abi bunu.
Gel bakalım efsaneviden ultra efsaneviye. Hani düz efsanevi açtığımız zaman bu arada kredi böyle sekiz tane de ne bileyim mesela bu şu an sekiz tane veriyor ya, sekizden üç verdi abi. Orada sekizden üç verme olasılığı kesinlikle daha düşüktü. Ay şöhreti üç de geldi. Yani o yüzden bu daha rahat. Bu daha bir hoşuma gidiyor benim. Rozetimizi de buradan almış olduk. Devam ediyorum abi. Devam edelim bakalım. Bir ultra efsanevi daha istiyorum. Artık şu ay şöhretinden çıkalım. Sıkıldık hocam. Artık şöyle bir Mars'a doğru yolculuk yapalım. Bu arada size de bir soru yönelteyim. Hangi şöhret seviyesindesiniz? Starr kuvvetleri şöhretine geçecek olan biri var mı? Yok muhtemelen. Niye Mars'ı göstermedi bize bu arada? Biz Mars'a geçtik şu anda. Aydan Mars'a geçtik. Bize niye göstermedin? Hocam test hesabında aa, bir şeyler yaşandı şu an. Çok anlayamadığım bir şeyler yaşandı ama yukarıda gördünüz. Gelen krediyle aslında Mars şöhretine geçmiştik abi. Tamam şu an şu an seviye atlayacağız. Onu göstereceğim mi? Artık göstermen lazım. Az önce Mars'a geçtiğimi göstermedin. Ha, tamam, Mars şöhretinin birincisini göremedik ama şu anda ikinci seviyeye geldik. Hadi bakalım bir tane daha buradan bir yapıştıralım. Şöyle ultra efsanevimiz gelsin hemen. Efsanevi hop şöyle ultra efsanevi hop bir de sekize geç. Basması geçmesi bile uzun sürüyor bu arada ya. Hani onun tadını çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Üst üste aç- açınca tatlı olmuyor tabii ki de. Üst üste açmayınca çok okey. Abi atlayamadık şu anda. iki bin dokuz yüz oldu. Tamam bundan Bundan atlayalım. Bundan bana iki tane ver. Ultra efsanemiz geldi, hemen şöyle açıyorum abi buradan. Gel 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 gel. İki tane istiyorum sadece. Sadece iki tane. Tamam. Oh üç tane geldi hatta. Mars şöhreti üç geliyor. Satürn'den önceki son şöhretimizdeyiz şu anda. üçteyiz artık. Ve rozet. Evet rozetimizi de aldık ama almadın da gibi diyor. Değişik. Ultra efsanevi. Hadi gel bakalım. Şu anda kaçıncıdayız acaba? Onu da bilmiyorum. Başlangıç olarak yetmiş beş tane tıkladım arkadaşlar. Yani yetmiş beş taneden ne kadar gelir onu da görmüş olacağız. yetmiş beş tane bittiği zaman ben sizlere hangi şöhrette olduğumuzu göstereceğim. Ultra efsanevi geç abi sekiz diye. Geç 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 geç. Açıl bakalım. Biraz fazla kredi ver. Az önce çok az verdin. Seviye atlayalım. Süper. Şu an seviye atladık. Evet şu anda göstereceksin değil mi Satürn'ü? Ha tamam, az önce göstermedin çünkü Mars biri. Satürn'ün birini buradan görmüş olduk. Savaş kartımız da yine geldi. Evet altın güç puanı, kredi iki, üç. Çok iyi, dört tane kredi geldi. Ama tabii ki Satürn artık o kadar boş beleş değil abi. dört tane gelmesine rağmen şu anda yetmedi. Bir dört tane daha çıkartırsak ama çok güzel yetecek abi. O dört taneyi bu sefer de ver. Şöyle bir Satürn ikiye geçelim. Yok mu dört tane? Bence çok zor ama. Oh vermedi ki. bir, iki. Tamam iki. Tamam bir daha iki tane ver. Bu sefer geçelim. Bakalım verecek mi iki tane? Bir tane verme lütfen. Lütfen bir tane verme. Oha hiç vermedi lan. Duamızı yanlış ettik ama lütfen bir tane verme dedim ya. O yüzden vermedi galiba arkadaşlar. <laughs> Orada bir orada bir tersine işlem yapmış olduk. Neyse tamam. Bu sefer ver iki tane ama sen de.
Aa bir. Abi bir hadi ya, bir atlamak istiyorum. Satürn iki bu kadar zor olmamalıydı. Hadi açtık bir tane daha sekizli. Bir tane kesin gelirsin artık ya. Heh tamam. Bir, zorlaya zorlaya geldi bu arada. Bir tane geldi yani tam olarak. Satürn şöhreti ikideyiz ama sonuç olarak Satürn'ün de yarısına geldik mi sayılır. O dört tane geldikten sonra enteresan bir şekilde gelmemeye başladı abi yani hani öyle bir sıkıntı oldu. Şu an tamam birazcık daha toparlandık bak, iki bin dokuz yüz oldu şu anda. Hadi ultra efsanevi dörtlü yetmez sekizli. Şöyle hemen bir bunu da bir açalım bakalım. Bize kredi kredi kredi. Heh tamam bir iki o harika harika. dört bin dokuz yüz yarısını geçtik şu anda. Satürn şöhreti ikinin üçe artık az kaldı arkadaşlar. Şöyle bir efsanevi, şöyle bir ultra efsanevi ve ver bana oradan. Üçlü istiyorum hocam. Üçlü olsun. Üçlü gelsin. bir, iki, üç. Adamsın. Tam iste. Gerçi dörtlü lazım. Olsun olsun olsun. Çıkarıyorum hemen. Bekle. Bir yüz kredi daha lazım da bin çıkartıyoruz en az. O bini bir çıkartalım. Sekizimiz geliyor. Bir tane inşallah atar yani. Bir tane boş geçen oldu. En son kademede boş geçmişti. Tamam bu sefer boş geçmedi abi. Satürn şöhreti ikiden de Satürn şöhreti üçe geçtik. Sırada güneş vardı bu arada değil mi? Ondan da çok emin değilim. Hatırlayamadım. Evet bunun da rozeti geldi. Hepsinin kozmetiklerine de bir yandan bakmış oluyoruz. Profil simgeleri hariç. Hesabı maxlamaya bastığım için direkt profil simgeleri gelmiş. En sonda videonun sonunda orayı da unutmazsam sizlere göstereceğim. Zaten savaş kartıyla rozeti görüyoruz. Geriye profil simgesi kalıyor abi. Onu da unutmazsam göstereceğim dediğim gibi. üç tane geldi. Kaç oldu? dört bin dokuz yüz. Çok güzel. At bakalım şuradan bize biraz kredi. bir, iki, üç, dört. Uf. İşte bu, sen adamsın ya. Sen adamsın. Geldi. Güneş şöhreti bir geldi. Ama aralık da iyice artıyor şu anda. Evet savaş kartımız da geldi. Aralık artık on iki bin. Hadi gel Ultram. Yani şu an on tanesinden kredi versem bile yetmiyor. O yüzden çok manalı değil yani. Yani her türlü daha toplayacağız. Evet on ikiye gideceğiz. Hadi bakalım bir sekizli daha geliyor abi. Bu da yeterli olmaz arkadaşlar. dört tane gelse bile diyeceğim de yine altı bin dokuz yüz. Tamam yarısını geçtik. Güneş şöhretinde artık yani böyle sonuna geliyoruz. bir sekizli daha patlasın bak. Bunu da atlamayız. Üçlü üçlü gelirse bir sonraki... Oo, hiç at bekle. Daha dur. Var da. Hani şu an dörtlü gelse bile kurtarmıyor. Öyle bir durum var. O yüzden hiç heyecanlı değilim bunun için. bir, iki, üç. Tamam. Şu anda on bin dokuz yüz. İki tane gelir. Bu sefer atladık. Yüzümüzü kara çıkartma hocam. İki tane gelir dedik. İki tane lütfen gel. Bir tane gelme yani hani. Teşekkürler. bir, iki, üç, dört. Adamsın sen. Sen harika bir detaysın. Güneş şöhreti birden Güneş şöhreti ikiye de buradan geçmiş olduk. Haydi bakalım yola devam arkadaşlar. Şöyle sekizli hemen bir patlattık yine. bir, iki. Oha bin beş yüz mü? Acaba Kaze çıkacak da hani ultra efsaneviymiş gibi mi bin beş yüz verdi? Ben hiç bin beş yüz verdiğini görmemiştim şu ana kadar. bin beş yüzde farklı bir deneyim oldu. Tamam yani eğer ultra efsaneviniz varsa ve buradan ultra efsanevi çıkacak gibi olursa da bin beş yüz veriyormuş. Bu arada az. Onu da bir söyleyeyim. Yani efsanevi karakter Geleceği zaman gizemli karakter geleceği zaman bin veriyor. Ultra efsanevi de bin beş yüz. Garip geldi bana. Bana bir tık garip geldi. Atladık mı şu an? Daha atlamadık. Evet, çok az kaldı ama. Ultra efsanevi, sekizli ultra efsanevi ve bin altı yüz kredi lazımdı zaten. Oo, dört tane geldi galiba. Yanlış görmediysem. Güneş şöhreti iki değil pardon. üçü buradan yakalamış olduk. Sırada göktaşı şöhreti var arkadaşlar. Evet, bayağı bir yaklaştık artık oraya. sekizliği yapıştırdık. Bakalım şöyle. Oh, bir geldi. Bir hiç olmadı. Bir hiç olmadı. Ne kadar lazım? dokuz bin lazım bize. dokuz tane. dokuz taneyi dört taneden en fazla çıkartırız herhalde ya. dört taneden her türlü çıkar. O yüzden tam gaz devam. Tam gaz devam hocam. Göktaş şöhreti istiyorum. Oh, üç tane verdi, süpersin. Bir ultra daha geliyor arkadaşlar. Bakalım şöyle ne vereceğim? bir, iki, üç, dört. Oh vallahi çok keyifli oldu. Çok keyifli oldu. iki tane yetiyor artık. üç taneden çözeriz herhalde. Bir tane atmazsa hocam. Bir tane atma lütfen. iki tane at. Artık göktaşını bir görelim ya. Göktaşını görmek istiyorum. Ya göktaşını da hani bir nebze geçeriz de uzaylı da bayağı bir uğraşacağız ya. Neyse dur bakalım bir. bin altı yüz aldık bu arada, tamam. Şu anda göktaşı geldi. Göktaşı geldi arkadaşlar. Çok güzel. Savaş kartımız da tabii ki birinci seviyede buradan gelmiş oldu. Bunun aralığı yirmi bin miydi? yirmi bin diye hatırlıyorum. yirmi bin olması lazım. Ultra da geldi. Yani bunu da en kötü yedi tane açarak herhalde bitiririz yani hocam. bir, iki, üç tane verdi. Yani evet, yirmi bin aralık var. Hepsinden böyle üçlü gelse yok, yedi az olmuş. Ortalama iki gelse on tane de bitiyor. yedi ile on tane arasında bitiririz. Bunu niye hesaplıyorum ben de bilmiyorum ama bakacağız hocam. Kaç tane geldin? O, o, o ne? beş tane verdi. İlk defa beş tane verdi. Hiç beş tane vermiyordu. Bu çok güzel oldu. Tamam. Böyle gelirsen yani harikasın hocam. Buna gerçekten diyecek çok da bir şey yok. Ultra efsanevi. Çok güzel abi. Hop, yolumuza devam edelim. Tıkladım bir daha. Kredi istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Neden bu kadar coştu? Gerçekten hiçbir... Oğlum lan yedi sekiz tane de çözeriz de çözeriz dedik. dört tane de beş tane de bitecek şu anda. Nasıl oldu bu iş ya? Önümüzdekilerden hiç vermezse bile sesimi çıkarmayacağım yani. Çünkü o kadar çok verdi ki artık vermeme hakkın var. Hakkındır hocam. Hakkındır hocam ama yine veriyorsun. üç tane daha verdi. Tamam, şu anda on sekiz bin dört yüz oldu. Kademeyi şu anda atlayabiliriz. iki tane inşallah verir. İnşallah ver. Ver hocam, iki tane ver yeter bize. beşli altılı istemiyoruz. Sadece ikili istiyoruz. Yaptığın şeyler bunlar senin. bir, iki, üç, dört. Süpersin. Süper bir detaysın. Aralık artınca kredi gelme şeyi de arttı. Yani nasıl oldu bilmiyorum ama Göktaş şöhreti ikideyiz. sekizliği patlatıyoruz abi. Hadi bakalım sekizliden ne gelecek? Kredi, kredi. Tamam, iki tane geldi abi. dört bin dört yüz. Sakin başladık şu anda. Hadi bir tane daha patlatıyoruz abi. Hemen şuradan bir üçlü dörtlü bir, iki, üç. Harika harika. yedi bin dört yüz. Yarılıyoruz artık. O meteordaki şöhretin gelmesini istiyorum. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört. Tamam, yaralı, yarıyı geçtik şu anda. on bir bin dört yüz oldu. Harika abi. Devam ediyoruz. Yok mu yine ya bir altılımız? Altılı bir sardı beni arkadaşlar. Bir altılı verirsen gerçekten memnun olurum. Gelmeyecek. bir, iki, üç.
dört. dört de çok iyi. dört de çok iyi. on beş bin dört yüz oldu. Son beş tane daha çıkarmamız lazım. Hadi bakalım, patlattık hemen bir tane daha. bir, iki, üç. Süper. iki tane kaldı. Son iki. Hadi. Hadi hocam. iki tane daha istiyoruz sadece. sekizlimiz geliyor ve o bir, iki, üç, dört, beş. Oo, beş tane geldi. beş tane geldi. Göktaş şöhreti üç de bununla birlikte geliyor arkadaşlar. Haydi diyorum buradan ve rozetimizi de aldık. Güzel bir rozet gerçekten. Sırada uzaylı bire geçmek var. Onun için bir yirmi bin daha toplayacağız. altı bini zaten hazır bile şu anda. Geriye on dört bin kaldı. sekizlimiz de geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım, yardıracağım hemen. bir, iki, üç. üç tane daha geldi. Tamam, yolun yarısı bitti artık. Bir tane daha buradan patlatalım bakalım. Kaç tane vereceksin? bir, iki, iki. Az oldu bu. Yani yolun yarısından ilerleyemedik. on dokuz bin dört yüz oldu sanırım. Aynen öyle. Tamam, artık son hediyemize geldik. Son hediyemizi de şöyle bir açıp hadi uzaylı hocam. Uzaylıyı da artık yani geçeceğiz bir şekilde. O yüz elli K'yı kasmak çok gerçekten zor olacak arkadaşlar. Bakalım. Ver bakalım. Kredi kredi iki tane. Tamam, şu anda uzaylı şöhretine kesinlikle geçtik. Boss geldi. Yani boss, gerçi diğeri daha da boss da hani diğerinin sonuna kadar ilerlemeyeceğim. Yani diğerinin başına ulaşmaya çalışacağız. O yüzden artık burası son zorluk abi. yüz elli bin daha kasmamız gerekecek. Hadi bakalım, bir ultraya daha geçti. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Artık birazcık keserek gitmem lazım. Sonuçta sadece kredi çıkartıyor. Şu anda uzaylı şöhreti birin yarısını geçtim. Evet, görmüş olduğunuz gibi yirmi yedi bin dört yüze geldim. yirmi üç tane daha kredi çıkarmam lazım. Açmaya devam ediyorum. Henüz yetmiş beş tanesi de bitmiş değil. İlk kademeyi kırk sekiz bine kadar da getirdim arkadaşlar ve şu anda evet uzaylı şöhreti ikiye artık geçtik. Yani bayağı da bir açtım aslında. Evet, şu anda o başlangıçtaki yetmiş beş taneyi açmayı tamamladım arkadaşlar. yetmiş beş tane açınca uzaylı şöhreti ikinin şu noktasında kaldık. yirmi beş tane daha bastım arkadaşlar. Toplamda yüz taneye çıkartmış olacağız. Ben bu yüz tanenin içerisinden de biteceğini zannetmiyorum yani. Birazcık daha açmamız gerekecek ama şimdilik yüze yuvarladım ve kredileri toplamaya devam ediyorum. Şu anda şöyle de bir tane bir gösterelim. on yedi bin dört yüz olduk. Evet, bir otuz küsür daha lazım. Hocam bunu da açtığımız zaman yarısını geçmiş oluyoruz. Uzaylı şöhreti ikinin şu anda hop yirmi beş bini geçtik. yirmi yedi bindeyiz. Bir yirmi üç bin daha lazım. Az önce altı tane kredi geldi. kırk altı bin dokuz yüzdeyiz. Eğer dört tane atarsa seviyeyi atlayacağız. üç tane atarsa da bir tane daha açmamız lazım. iki tane atarsa iki tane daha çıkarmamız lazım. Bir tane attı. Harika, gerçekten hiçbiri olmadı. Kaç lazım şu an? üç lazım. Tamam, üç tane daha deneyeceğiz çıkarmayı. Sonunun dokuz yüz olmasından da anlayacağınız üzere bir kere daha bin beş yüz kredi geldi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Abi yine bin attı ya. Aa, dalga geçmeye başladı bizimle. Şu an şöhreti atlattırmıyor. Lütfen beni salabilir misin? Lütfen. Lütfen almak istiyorum. Hadi hadi. Tamam, iki tane verdi çok şükür ya. İki tane lazımdı. İki taneyi de aldık ve uzaylı şöhreti üçe şu anda geldik. Rozetimiz yine geliyor.
Ve artık son düzlükteyiz arkadaşlar. Burayı da geçtiğimiz zaman hedeflediğimiz şöhrete ulaşacağız. Hadi bakalım, ilk kutuyu da hatta beraber açmış olalım. bir, iki, üç. Tamam. Geriye kaldı yani kırk yedi tane daha. Fark etmeden yolun yarısını geçmiş oldum arkadaşlar. Yolun yarısını geçtikten sonra şöyle bir göstereyim. bin beş yüz mü verdi? Aa, bin beş yüz verdi yine, evet. Şu anda yirmi sekiz bindeyiz. Son yirmi iki bin kaldı. yirmi iki tane daha kredi çıkardığımız zaman artık hedeflediğimiz o şöhrete bunları açarak ulaşacağız. Şu an yirmi beş tane de henüz bitmedi. O da bitecek mi bilmiyorum. Bence elli bin daha toplayacağız. Aman yirmi beş bin daha toplayacağız. O muhtemelen birazdan bitecek. O yirmi beş tane de bitti. Şu anda otuz yedi bin dört yüzdeyiz. Yani yüz tane ile olmadı. Bir on tane değil de bir beş tane daha bir açacağım. Gerekirse yine açarız. Evet, bakalım o beş tanenin ilkini şu anda açtık. iki üç tane verdi. Okey, kırk bine geldik. Şu anda bir on bin lazım. dört taneden gelebilir yani. Yani bazen altı tane bile atabiliyor. O yüzden hocam sağ solu belli olmaz. Yani toplamda yüz beş tane ile bu işi çözebilir miyiz? yüz ikinci şu anda bu. iki tane de bundan geldi. yüz üçüncü geliyor arkadaşlar. yüz üçten kaça getirecek? Aa, bir tane olmadı işte bak. Şu an bu yetmeyecek o yüzden. yedi tane daha lazım hala. Valla yüz dörtten de bir tane geldi arkadaşlar. yüz beşinciye geçtim şu anda. Yani altı tane vermen lazımdı. Tabii ki o kadar hepsinden birli birli verirsen yetmez. O yüzden bu yüz altıncıyı artık açıp hani iki tane ver. Bir tane verme artık da bu iş bitsin. O kadar altılı verdin ya. Birli birli verme artık lütfen. Artık bu işi burada bir bitirelim istiyorum. Artık bitirelim istiyorum ve bir, iki, tamam. iki taneyi de aldık ve buradan arkadaşlar uzaylı şöhreti üçten Starr kuvvetleri şöhreti bire gelmiş oldu. Savaş kartımız da geldi. Hedeflediğimiz noktaya artık ulaşmış oldum. Yani burayı da aslında iki yüz yirmi beş bine kadar getiririz. Ama artık o bir sonraki şöhrete, yani bir sonraki şöhret geldiği zaman bu yolu da geçmeye çalışacağız. Şu anda burayı tamamlamanın çok da bir manası yok. Toplamda yüz altı tane ile burayı bitirmiş olduk. Umarım bu videoyu izlerken de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.